Bir diğer habere geçiyoruz. Fehim Işık Yeni Özgür Politika'da kaleme aldı. Özellikle K D P'nin Türkiye, Türk Devleti ile olan e, ittifakına e, dikkat çekiyor Fehim Işık. Celladına aşık Kürtler diye detaylarına bakalım.
İki arkadaşımız, Kürt basınının iki emekçi kadını yirmi üç Ağustos günü Süleymaniye'nin Seyit Sadık ilçesinde Türk Devleti'nin SİHA'ları ile katledildiler. Saldırıda bir meslektaşımız ise ağır yaralandı. Bu, Kürt basın emekçilerine dönük ilk saldırı olmadığı gibi Türk Devleti'ni yönetenlerin barbar zihniyeti devam ettikçe son saldırı da olmayacak. Saldırının dikkat çekici boyutları var. Türk Devleti, geçmişte askeri alanlar dışında saldırı gerçekleştirirken bile hedefin askeri olmasına dikkat ediyordu. Bu, Türk Devleti'nin sivilleri önemsemesinden, savaş hukukuna saygılı davranmasından değil, en azından tutumu için bir savunu alanı oluşturmak amacıyla gösterdiği zorunlu bir dikkatti. Hukuksuzluğun uluslararası alanda aleyhine dönmesini istemiyordu. Türk Devleti'nin elbet yirmi Temmuz iki bin yirmi ikide Zaho'nun Perak köyünde olduğu gibi dokuz sivilin katledildiği çokça saldırıları da oldu. Bu tür saldırıların hemen ardından ise suçlamadan kurtulmak için yaşamını yitirenlerin ailesine hem yüklü tazminatlar ödedi hem de meselenin uluslararası kurumlara taşınmaması için ilgili devletlere ciddi tavizler verdi. Bunu Güney Kürdistan'da katledilen birçok sivile dönük olarak da uyguladı. Türkiye'nin birçok kez baraj kapaklarını açıp Irak'a su aktarmasında bu sivil katliamların da payı vardır. Irak su aldı, katledilenlerin yakınları tazminat aldı ve meselenin üzeri örtüldü. Bu pervasızlıkta sözüm ona ikisi de Kürt olan Türkiye ve Irak Dışişleri Bakanlarının on beş Ağustos'ta açıkladığı askeri ve güvenlik işbirliği mutabakat zaptının yadsınamaz bir etkisinin olduğunu görmekte yarar var. K D P'nin de bileşeni olduğu bu mutabakat zaptı ile Türk Devleti'nin Güney Kürdistan'daki tüm işgal üsleri yasallaştırılırken bir de ortak operasyon merkezi kuruluyor. Bu anlaşma ile elinin güçlendiğini gören Türkiye, suikast saldırılarında yeni bir aşamaya geçişini Gülistan ve Hero arkadaşlarımızı katlederek ilan etti. Türk Devleti'ni pervasızlaştıran etken elbet sadece iki ülke arasında imzalanan mutabakat zaptı değil. K D P'nin işgalci güçlere verdiği sonsuz destek de önemli bir etkendir. Bugün eğer Güney Kürdistan'da seksene yakın Türk askeri üssü varsa, bunun en önemli nedeni iddia edildiği gibi P K K'nin bölgedeki varlığı değil. K D P, kendi hakimiyetini işgalcilerden güç alarak kuvvetlendirmek istiyor. Bu artık çok belli. Bu nedenle de işgal askerlerinin önüne geçerek onların araç, gereç, asker ve silahlarının güvenli bir şekilde taşınmasına yardım etmekten çekinmiyor. Bu durum onlarca kez görüntülendi.
Türk devleti üslerinin olduğu alanların çevresine burası Türkiye sınırlarıdır, girmek yasaktır bile yazdı. K D P'den tek bir olumsuz tepki gelmedi. K D P ile Türk devletinin ilişkileri geliştikçe Türk devleti gibi K D P'nin de pervasızlığı arttı. Öyle ki Gülistan ve Hero arkadaşlarımızın katledilmesinin, Rebin Baker'in ağır yaralanmasının ardından K D P'ye bağlı bir askeri istihbarat kurumu bu arkadaşlarımızı P K K'nin üst düzey yöneticileri ve silahlı militanlar olarak ilan edebildi. K D P'li kurumun kendisinin çalıp kendisinin oynadığı iddiaya ise K D P'li basın anında teşne oldu ve bu durumu manşetlere taşıyabildi. K D P basınındaki açıklama ve yorumları A K P basınında görmedik. Onlar meseleyi görmezden gelerek üstünü örtme niyetlerini aşikar ettiler. Ancak işlenen suçun üzerini örtmek için de bir kurumun açıklamasına, basının ise bunu haberleştirmesine ihtiyaçları vardı. Bunu da açık demek gerekirse K D P'yi maşa gibi kullanarak yaptılar.